Fenerbahçe transfer haberleri Asensio kararını verdi. Mourinho ile transfer gelişmesi. Son dakika spor haberleri, uzun süredir Marco Asensio ile temas halinde olan Fenerbahçe için oyuncunun kulübünden dikkat çeken bir açıklama geldi. İşte yaşanan son gelişmeler. Fenerbahçe'nin transfer listesinde yer alan isimlerden biri de PSG forması giyen Marco Asensio. Fransız ekibiyle sözleşmesi devam eden İspanyol futbolcu, takımdan ayrılmaya hazırlanıyor. İngiliz ve Fransız basınında yer alan haberlere göre 29 yaşındaki yıldız, Fenerbahçe'nin yanı sıra geçen sezon kiralık olarak forma giydiği Premier Lig ekibi Aston Villa'nın da radarında bulunuyor. Lig 1'de yeterli forma şansı bulamayan tecrübeli oyuncunun, PSG ile Fenerbahçe arasında anlaşma sağlanmasını beklediği, ancak transferin mali şartlarında henüz uzlaşma sağlanamadığı ifade ediliyor. Mourinho için teklifleri reddetti. Sosyal medyada Fenerbahçe ile ilgili paylaşımları beğenerek sarı lacivertli taraftarları heyecanlandıran Asensio'nun, başka teklifleri geri çevirdiği ve Jose Mourinho ile çalışmak istediği iddia ediliyor. 2026'ya kadar PSG ile kontratı bulunan Marco Asensio, 10 numara, sağ kanat ve forvet mevkilerinde görev yapabiliyor. Futbol kariyerine Mallorca altyapısında başlayan başarılı oyuncu, Real Madrid ve Espanyol formalarını giydikten sonra 2023 yılında bedelsiz olarak Paris ekibine katıldı. Geçtiğimiz sezon PSG'de 16 maçta 2 gol ve 4 asistlik performans sergileyen Asensio, kiralık olarak forma giydiği Aston Villa'da ise 21 maçta 8 gol ve 1 asist üretti.